Lan ne I Q'un yetmiyor? Abdü'ye verdim diyorum, birbiriniz oynuyorsunuz diyorsun.
Hadi, hadi.
Abdü'ye şey yapmıyorum.
Verin, verin.
Duosunuz diyorsun. Siktir oradan, ben Abdü'ye verdim.
Hadi, hadi. Hayır.
Ne gülüyor ya?
Ben sana verdim vallahi, yapacak.
Kanka oynayacağım seni sikeyim.
Abdü yaz şimdi.
Dedim, ben bu bu adama gittim gözlülük yapmaya. Biri geldi evine dedim hatta bak.
Bu oyunu kazanamıyorum çünkü amını siktimin polisleri bana spam atıyor.
Siktir git sen.
Sinap piçi. Iğdırlı piç.
Ben olmasam bir hiçsiniz ya.
Salak da Okan.
İtem var. Al onu.
Ne yaptın?
Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim.
Burada Beyter şu karşıdaki itemi alıp gelir misin?
Ananı Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim.
Öldü mü en son salak? Öldü. <laughs> Öldü mü en son? <laughs> Ölmemiş.
Bilmiyorum, en son atı sikiyordum.
<laughs> Salak ya. Burak.
Ananı sikerim.
Geçen sene senin bir tane klibin vardı ya. Şey, kapıyı açıp dışarıdan içeri girip girip ı ı diye bağırıyordun. Hatırlıyor musun? O çok iyiydi ya.
O klip o, o klibin tekrar
Oğlum Dodo ölmüş lan. Salak. Bro, cancel the plant, he's running to you. Cancel la, leave for lan. Son saniye miydi lan? Adam spike kurması.
Evet.
He, sorry.
Kanka C'ye koşalım, ben cross'ta açacağım, gelin.
Atayım mı flash?
Bridge yakına.
Hı.
Tamam, flash at, side'ı sars o zaman.
Tamam, side'ı şöyle saracağım.
Cross da atacağım.
Okay.
Üç el daha atıyorum tilt olup amına koyayım.
Var mı senin burada koyu renk yıkanacakların?
Koyu renk yıkanacak yok.
Eminsin değil mi?
He. Emin değilim Aliço'yum.
Mı?
Şu lavuktaki Vandal'a baksana kanka. Vice'daki.
Oğlum daha ne vandallar var, mal mısın?
Bu ne oğlum?
Bir tane vandal var kanka, sıkıyorsun yerden yılan gönderiyor.
Ya Beyter. Allah Allah.
He bak bana bak bana. Neredesin? Mesela ben sana ateş ettim vandalla. Animasyon nasıl biliyor musun? Yerden yılanlar gidiyor, adama damage atıyor.
<laughs> Ya siktir git.
Vuracağım kanka ben. Vuracağım ben. Aa!
Last player stand.
No. Why you flex like that trainer, man?
Ben.
Ben kendimi feda ederim.
Doğru.
Okey hadi atlayalım.
Fatih adam atlıyor.
Dedektif varsa da Doğukan abiye gitsin, dedektif varsa.
Adam seni öldürüp beni şey yapacak kanka. Beni suçlu durmadı.
İşte ona dedektif varsa da sana gönderiyorum abi bak. Yapacak bir şey yok ona
Tamam o zaman dur. Atlıyor gidiyormuş gibi yapıp bana gel.
Veya izci mizci bir şey var mı?
Tamam.
Ya yağma var mı?
Yoldan dön
<laughs> İzci var mı aranızda?
Ama ben eskiden izciydim.
Yok ya, hiçbir şey.
İlkokulda.
Sen ilkokulda ben de izciydim.
Kamplaz'da Kamplaz'da bir tane fil var diyor Burak amına, kısa boylu böyle.
Ha, ha.
Bu niye bir kere mi hakkımız var acaba?
dört üç.
Dur oğlum dur.
Sonuncusu iki idi.
Lan dur.
Abi sen bunun taktiğini bilmiyorsun ki.
Lan oğlum ben lan, lan oğlum.
dört. <laughs> Bu Beyter abi.
Siktir oradan.
Ya oğlum.
Yapma! Amına koyarım katilini.
Ya tamam işte biz.
Oğlum ne yapıyor amına koyayım?
Bak abi sonuncusu.
Erdem sana bir şey... Burak gel gel Burak. Burak gel Erdem gel. Burak gel gel kanka gel bir. Burak gel bir. Gel bir gel. <laughs> Salak ya. Çıkıyor bak işaret. Sol tıka bas şimdi. He. Bak şimdi gel gel Erdem. Görev böyle yapılıyor. Bak dur orada. Bak şimdi makineyi açıyorsun.
Patladım, daire patladım.
Yanlış yaptın yanlış. Dördü beş yaptın. Bak dört, altı, beş. Lan bu nasıl oldu?
Sonuncusu ne? dört, altı, beş.
Oğlum.
Beyter abi şey yapıyor.
Ya.
Diyor ki yav. <laughs> Funny Mustafa vardı ya. Burak da diyor yav ne yav. <laughs>
Ne oldu la?
Ebenem oldu.
Salak duruşa bak. Aptal amına koyayım ya. <laughs> Bayılmış amına koyayım. Salak ya.
Sen bir büyücüsün Harry. Bu yüzden sen... At E üçe, kale E beşe. Bu sihirbaz satrancı mı? Evet öyle Hermione, bir kere de çok bilmişik ya.
Random'a bak. Harbiden böyle yemek yerken izlenmiyor amına koyayım ya.
At E üçe, kale E beşe. Bu sihirbaz satrancı mı? Evet öyle Hermione, bir kere de çok bilmişik ya.